Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir seferle karşınızdayım. Karşınızda şöyle minik kafalı, küçük kafalı bir Actros var. Liman aracı. Nereden çıktı diye soracak olursanız, yani şu anda birazcık gerginim. Faruk'un işleri. Adam sabah getirmiş, buraya bırakmış gitmiş. Şuradan kapıdan çıkarken bir uyandım, dedim bu kimin aracı? Böyle hatırlamaya çalışıyorum. Acaba ben dün akşam yorgunluktan unuttum mu? Ne oldu? Araçla mı geldim? Yok, öyle bir durum yok. Ondan sonra işte şurada bizim komşu var. Komşu da emekli. Böyle camdan geleni geçeni izler. Ona sordum. O bilir diye. Dedi senin yanındaki eleman yok mu ya, gelip gidiyorsunuz falan. Fatih mi dedi, bir şey söyledi. Oradan zaten anladım ben. O anda kan beynime fışkırdı. Dedim bu Faruk'un işi.
Bir mahallede bir köy kahvesine gidersin. Selamünaleyküm bir çay ver dersin. Çay içer gidersin. Bir de küfür edersin. Selamünaleyküm falan filan dersin. Çaycı falan dersin. Kavga eder çıkarsın.
Ya kardeşim madem getirdin bir ara, bir haber ver. Hani bir şey yap. Neyse anahtar nerede vesaire. Ben tabii ki hemen Faruk'u aradım. Ondan sonra anahtarı da gitmiş posta kutuma koymuş. Yani oraya kadar geliyorsun, insan bir haber verir. Bu aracı buraya bırakıp gitmekle oluyor mu bu iş? Yok abi işte işim yoğundu da arayamadım vesaire. Bana ne kardeşim, bu aracı benim evimin önüne getiriyorsan bana haber vermek zorundasın. Neyse işte böyle limanın şirket aracı bayağı böyle birazcık eski ya. Hiç bakımlı bir araç değil gibi geldi şu anda, böyle bir ufak boylu falan, havadar da değildir bu. Neyse camlar açık gideriz. Biraz hava gelsin. Valla arkada ne var ne yok gerçekten bilmiyorum. Yükün detaylarıyla alakalı zaten hiçbir şey sormadım. Böyle bir konteyner taşıyacağız bugün. İnşallah yanlış bir iş değildir. Yani bizim başımızı belaya sokacaksa, ki Faruk sokarsa harbiden Faruk başımızı belaya sokabilir. Neyse yine biz bir rutin kontrollerimizi yapalım. Biz şoför adamız. Lastiklerimiz falan herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bu Faruk'un işlerine güven olmaz. Adam arabayı bırakıp kaçmış. Böyle sabah uyandım, böyle bir çıktım. Tam dışarı çıkacağım. Şuraya markete gideceğim. Abi böyle bir durum yok ya. Evimin önüne kadar çekmiş aracı. Neyse bugün bununla birlikteyiz. Şöyle binelim araca. Kardeşim koltuğu keşke biraz daha önde kullansan ya Faruk. Harbiden bu nasıl bir adam anlamadım ya. Evet koltuğumuzu geri çektik. Şimdi bir marş yapalım bakalım. Şöyle çalıştıralım bir. Camları açalım da sesini daha rahat duyalım. İyi, idare eder. Güzel bir araç gibi duruyor. Ya mekanik olarak en azından. Bir vitese bakayım. Aynen bu vites şöyle çalışıyor. Güzel. Geri geçiyor mu? Geçiyor. Tamam hadi bakalım. Acaba yükümüz ağır mı hafif mi? Gerçekten hiç bilmiyorum. Şuradaki evraklardan bir bakarız. Şimdi. Hadi bakalım bismillah. Atik biraz kafayı sallıyor falan. Böyle değişik bir araç. Güzel, ufak olduğu için belki atikliği vardır yani. Bu direksiyon kaç derece ya? Bu bayağı bir tur dönüyor yani direksiyon. Harbiden bir direksiyonda fazla tur var. Şuradan sapalım.
Liman aracı ya. Normal klasik şirket araçlarından biri. Fren bu arada çok sert. Yani sert dediğim böyle hemen tutuyor. Onun bilgisini vereyim. Şimdi ani frenlerde atar bizi ileri doğru. Vallahi hiç kendi aracım gibi böyle şey kullanamam. Rahat kullanacağım. Hiç önemsemiyorum şu anda ceza yersek de hani Faruk'a falan gidecek. Yani hesabı ona soracaklar. Hiç umurumda bile değil. Araçta GPS bile yok. Yani biz nereye gidiyoruz şu anda onu da bilmiyorum. Vallahi çıktık yola, biz nereye gidiyoruz? Neyse kağıttan baktım şimdi. Yolu biliyorum. Ondan yana sıkıntı yok. Eğer inşallah doğru gidiyorsak orayı biliyorum. O gideceğimiz şirkete. Ondan dolayı sıkıntı yok. Buradan basıp gidelim ya. Bugün de aslında fazla bir işim yoktu. Güzel çarşıda falan gezecektim. Ama sabah bir uyandık. Böyle bir kamyon çıktı karşıma. Tabii insanın morali siniri bozuluyor da yapacak bir şey yok tabii. Olsun. Ben zaten şimdi aracı teslim etmeden hemen Faruk'ta zaten IBAN'ım var. Paramı isterim abi. Yoksa aracı teslim etmem. Buradan yavaş geçelim. İyi, aracın gidişi güzel. Gidişi vesaire. Yani Actros zaten. Vites geçişleri de güzel. Retarder falan hepsi var da işte ne bileyim biraz kabin olarak, dış dizayn olarak tabii ki küçük bir araç. Ondan dolayı da insan daralır yani. Bunun içinde kalamazsınız. Evrağa da bakmadık. Evrakta bir bakalım ne taşıyoruz. Havuç taşıyormuşuz arkadaşlar. Konteynerda havuç götürüyoruz. 7 ton. Yükümüz de hafifmiş. Ondan dolayı böyle atik atik gidiyoruz. Hop dayı. Neyse. Allah'tan basmadık. İyi, sunroof falan var. Şurada telsizler, takograflar falan. Güzel. Lambalara elektrik gitmiyor herhalde. Aynen. Klasik, bunlar da hepsinde kronik arkadaşlar.
Bu arada yakıt durumuna da hiç bakmadım ya. Yakıt var herhalde. Bakayım. Var, idare eder bunlar. Beni ilgilendirmez ya. Ben şirkete gideyim de. Burada da oturan adam heykeli var. Ne ima etmeye çalışıyorlar tam olarak bilmiyorum ama oturan adam değilmiş. Elinde adamın gitar var. Gitar varsa farklı tabii ki. Sanata önem verildiğini gösteren bir şehir Maltahir. Bu arada Grand Utopia'da olup da Maltahir'de oturmayan yoktur herhalde. O bizim sokakta. Herhalde illaki herkesin orada bir evi vardır diye düşünüyorum tahminimce. Tabii ki Grand Utopia'nın birçok yeri güzel. Birçok yerinde evimiz var. Ama o Maltahir'in o sokağı ayrı. Bir an önce şu işi bitirelim de başka bir şey istemiyorum. Yani elin işini yapmaktan kendi işimize zaman ayıramıyoruz. Neyse olsun. Ama o Faruk'a bir ceza kesmek lazım. Hesabını soracağım bunun. Neyse yol paramı da isterim. Geri nasıl döneceğiz şimdi? Oradan buraya iki tane dolmuşla gelmem lazım. Yok abi bu adam arızalı ya. Benim bununla bir şekilde yolumu ayırmam gerekiyor. Vallahi hız sınırı falan hiçbir şey umurumda değil. Sadece şu yükü bitireyim bugün. Başka bir şey istemiyorum. Bir de gideceğiz oraya. İnşallah sıra falan yoktur. Öyle de bir sıkıntımız var. Araç da fena sallanıyor yani şu an yolda bir eğimlerden dolayı iyi bir sallantısı var. Dorsenin falan. Ne oldu? İyi mi bağlamadılar acaba? Ne bu sallantı ya? Ne bu ya? Nasıl bir süspansiyondur arkadaş? Hızlı da gidiyoruz ha bayağı.
Trafik de var tabii, bir hayli fazla bugün trafik. Hafta içi normal. Şöyle şimdi rampa aşağı salınıyoruz. Birazdan rampa yukarı çıkacağız. Önümüzde de Arya'nın bir tane aracı var. Hadi be dayı, hadi be, sal kendini gitsin. Zaten rampa çıkacağız birazdan. Fazla da tampon yapmayalım. Şimdi ne yapacağı belli olmaz. Allah göstermesin, başımıza iş almayalım. Biz 11. vitesle daldık. İstiyor yani, gidiyor araç. Böyle devirden düşmüyoruz şu anda ama önümüzdeki araç maalesef bize birazcık engel oluyor. Biz de tampon tampon gideriz, ne yapalım. Araç virajlara böyle güzel giriyor. Yani boyu kısa olduğu için herhalde, bilmiyorum. Böyle yatma gibi bir meyili yok. Çok keyifli aslında böyle. Hep kullandığımız araçlar tabii ki ferah olsun diye böyle hep yüksek kabin araçlar. Burada da bir tane Avrupa Kupası gibi bir şey var. Yani gaza oturduğunuz zaman araç gerçekten güzel gidiyor. Kendini belli ediyor yani. Dayı yavaş gel.
Dorse'de birazcık sıkıntı var. Bugün çok iyi bir dorse, yani iyi zıplıyor. Onu da görmüş olduk, yani yaşadık. Aracı bile sallatıyor şu anda. Enteresan bir şeyler oluyor şu an dorseye. Onu çözemedim. Oo, dayı devirmiş. Boruları dayı devirmiş. Geçmiş olsun. Buradan bineceğiz işte. Buraya kadar yürümem lazım. Dolmuşa. Daha sonrasında Maltehir'e geri dönebilmek için son durakta ineceğim ve oradan yine başka bir Maltehir'e giden dolmuşa bineceğim. Bizi uğraştırıyor ya harbiden. Neredeydi o sapak? Ha, şurası. Bura mıydı? Bir sonraki yok, bura bura. O tabelayı almadık değil mi? Ha, güzel. İnşallah doğru yere geldik bu arada. Yani ben bir tek buradaki şirketin ismini biliyorum. Şehirde tutuyor. İkinci bir bayisi falan yoksa burası. Buranın da biraz girişi sıkıntılı ama aracımız kısa. Ondan dolayı çok uğraşmadan böyle döneriz. Normalde 13.60'la falan burada bayağı bir zorlanıyoruz. Bugün de yani buradaki sıra ne ya böyle? Sıra mı artık? Bayağı bir yoğunluk var. Millet park etmiş park etmiş gitmiş buraya. Dur dur yapıyor adam bana. Neymiş bakalım derdi, dur. Arkadaşlar yükümüzü boşalttık şimdi. Tam ben şirketten ayrıldım giderken Faruk'u aradılar. Dediler ki işte sen bu aracı getirdin de geri dönerken biz sana başka araç verecektik. Ne olacak şimdi bu adam kabul etmiyor diye. Ya ben de tabii ki Faruk'la konuştum, dedim böyle böyle hani sadece buraya getirip geri gidecektim. Neyse Allah'tan çok da büyük bir araç değil. Ufak şirketin şehirler içinde kullandığı transitle şimdi tekrardan evimize döneceğiz. Faruk'la konuştum. Dedi abi sen evine kadar git, kendini bırak. Ondan sonra aracı gelip ben alırım oradan dedi. Sizin mahalleden dedi. Benim işime gelir, sıkıntı yok. Hem zaten yol parası da vermemiş olacağız geri bir giderken. Yine vermeyecektik gerçi, Faruk'tan isteyecektim ama şimdi normal kendim rahat şekilde gideceğim evime. Araç nerede? Şurada park edili dedi transit. Herhalde budur. Aynen bu. Arkada marul yüklü bu arada arkadaşlar. Böyle şehir içinde kullandıkları, hani ara sokaklarda falan kullandıkları bir araç. Böyle manavlara falan bırakıyorlar, marketlere bırakıyorlar. Neyse, hangisi bunun tuşu bakayım. Aha, açtık. Şöyle bakayım, vitesler falan iyi, güzel. Şöyle takayım bakayım, çalıştıralım. Güzel, normal klasik transit. Şöyle geri gelelim. Biraz tabi tır falan kullandıktan sonra bunları kullanması bir hayli zor. Bu sinyal sesi niye böyle anlamadım. Şuradan geri geri gelelim hemen. Ayna da birazcık garip bir açıyla gösteriyor. Küçük aynadan geliyorum şu anda. Büyük aynalarda sıkıntı var. Şuradan hemen dönelim ve geri dönüş yolculuğumuza başlayalım. Ya bizim bu işte böyle beklenmedik işler çıkabiliyor tabii ki. Böyle güzel değişik araçlar da kullanma şansımız oluyor. Şöyle yola da davar gibi atlayalım. Bugün çok günümde değilim arkadaşlar. Yani beklenmedik bir iş olduğundan dolayı bugün birazcık araç kullanımında sıkıntı yaşıyorum. Evet, buraya saptım, buradan gidelim dedim de burada da yol çalışması varmış. Neyse, yeşil yandı şimdi. İnşallah yetişiriz yeşile. Birazcık şöyle tempolu gitseler yetişeceğiz gibi ama beyefendiler birazcık zor ağırlanıyor. Burada da çalışma var. Kornamız böyle bir havalı otobüs kornası gibi geldi açıkçası. İçeriden bana mı öyle geliyor acaba diyeceğim de yok. Bildiğin şirket aracına havalı otobüs kornası takmışlar. Havalı da olmayabilir belki de benzerini takmışlar işte. Otobüs kornası ama bu, eminim yani. Neyse, öndeki dayı bizi dövmeden korna basma işine son verelim. Ya bugün tabii ki yapmış olduğum yol aslında çok önemli bir yol değil. Toplamda 20 kilometre bir yol yapmış olacağız ama işte beklenmedik işler, planda olmayan şeyler insanın başını ağrıtıyor. Bu da arkadan kara duman atıyor. Zaten bagaj kapağından belliydi. Millet oraya temizle beni falan bir şeyler yazmış da şirket aracını kim temizleyecek ki? Şu sinyal sesini duymayalım. Bu arada araç düz yol olduğu zaman affetmiyor.
Basıyor yani. Yüklü, birazcık yük var. Bilmiyorum artık ne kadar marul var ama bana marul yüklü dediler. Gerçi maruldan da bir şey olmaz. Çok bir kasası 10 kilo falandır herhalde. 10 kilo bile yoktur belki. Alsak mı şundan bir tane ya? Güzel bir transit. Gerçi bunun yeni modelleri falan var. Onları bir araştırmak lazım. Bize de lazım oluyor. Böyle İstanbul içinde yakın yerlerde falan. Hani Tekirdağ falan yük götüreceğimiz zaman koca tır götürüyoruz. Kaç ton yük var? 5 ton yük var. Koca tırda. Atarız buna. Veya bunun pick-up'ını da alabiliriz. Atarsın pick-up abi. Kafan rahat şekilde götürürsün. İstediğin yere istediğin şekilde gir. İstediğin saatte git. Yok molasıydı, yok tako dinlendirmesiydi falan. Hiç uğraşmazsın. O neydi ya? Arkadaşlar seferimizin ve yolculuğumuzun yavaştan sonuna geldik. Şuradan sapacağız. Zaten bizim eve doğru şu anda yol aldık. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.